Herkese merhaba, Aylin'in Beceriklielleri YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size muhallebili çok güzel bir irmikli tatlı yapacağım arkadaşlar. Hemen malzemelere geçiyorum. İlk önce ne yapıyorum? Şerbetten başlıyorum. Şerbetimi güzelce pişirip ve soğutmak istiyorum. Malzemelerim iki su bardağı suyum var. bir su bardağı portakal, sıkılmış portakalım var. iki bardak da iki su bardağı da şeker ihtiyacım var arkadaşlar. Ve yarım limon. Görmüş olduğunuz burada ben sıktım, hazırladım. Gerçi bu fazla ama ben yarım limon kullanacağım. Hemen şerbetini yapmaya başlıyoruz. Tencereme iki su bardağı suyumu alıyorum. Portakal suyumu. Şöyle bir bardak şeker. Bir bardak daha şeker etti sana iki şeker. Evet. Şöyle çok az da böyle yarım limon kadar limon. Şimdi ne yapıyorum? Bunları güzelce kaynatıyorum. Şerbetim orada kaynarken ben hemen ne yapıyorum? Kek için malzemelerimi söylüyorum. üç tane yumurta ihtiyacım var. Ee, bir bardak, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı un ve bir su bardağı irmiğe ihtiyacımız var. Bir paket kabartma tozu ve vanilya kullanıyoruz kek için arkadaşlar. Şimdi hemen yapıma başlıyoruz. Hemen vanilya ve yumurtayı şöyle güzelce çırpıyoruz.
Evet, keki, kek harcımız fırından çıktı. Şimdi ne yapıyorum? Üzerine yani bir beş dakika kadar ilk sıcaklığı geçti. Şerbetimi şöyle güzelce döküyorum. Evet, şimdi şerbetin çekmesini bekleyeceğim. Sonra muhallebiyi ilave edeceğim.
Will be open, will be open. You be there. Let me feel.